Ben arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta sizlerle. Arkadaşlar arkadaşlar. Bu katil oyunda e, iyi bir şey yani katil de e, ne şeyler bir şey yani ama siyah ya dedi. Deriz bir yerde ben masum oldum hala. Şimdi e, yayi bir çekelim arkadaşlar. Gücü e, kamyon sanatı bozuk ya o yüzden yok. Şimdi hipostu kim? Sesler. Hep birlikte arkadaşlar. İyi bir saat bir şey bulsam tabii. Kim hipostu? Siz değilsiniz işte. Ben, ben değilim arkadaşlar. Ben masumdum. Yok. Hipostu kim? Herkes beni düşüyor. Ben masum arkadaşlar. Neyse tutu çıkayım. O, ay! Siyah! Siyah kız kaldı. Hepiniz gördünüz arkadaşlar. Aa şey bu. Bu katil kız. Oha arkadaşlar gösterime inanmıyorum. Oha dedim.
Hayır.
Şimdi de sen çalsan nasıl?
Neden?
Arası tam bir desem. Orada kart şerif tasması. Şimdi de şimdi
Yeme oğlum. Bunu çıkarmış atmış onlar değil mi?
şimdi hasar seçelim. Şey ben bu oyundan iyi cümleler diyordum. Şimdilik de ya hayır ben bunu seçtim. Yok. Hadi ama herkes bunu seçsin. İşte bunu seçiyor. Ya ne bunu seçiyorsunuz? Hastaneye gidelim. Bu harita bunu seçecek. Benim günler şey seçecek belki. Hadi ama oyu başlasın. Oyu başlamıyor mu? Adası oyu bir de başlasın ne olur.
Hayır.
Şimdi de ay, sus. Hadi ama oyu başlasın. Ha başlıyor. Hastane. Aa bu çıktı.
Gördüğünüz bir arası imposter oldu. Şimdi bana sadece e, öldürsem ne Türk çek çek. Çek çek ya.
Dur dur.
Şimdi de
Hayır.
şimdi de şimdi arasında burada artık lütfen şimdi kimse ya da bakıyorum arasında sağ soluma. Yok belki kimse. Şimdilik de
Hayır hayır.
Şimdilik de şimdi arasında herkes benim düşürdü kardeşim. Çocuk kardeşim her şeyimi etti. Vay ben bu canım. Güzel şey diyor. Ya!
Nerede? Bir şey soruyorum.
Oo, Şerif sensin. <laughs> Kimse aramaz. Bu şey pis siyah. Bu benim siyah. Ya bunu alsam da hayır araba. No. Ya. Ya. Öldürdüm. Canım benim. Aa, aa, öldürdüm, öldürdüm. Şey pis siyahı öldürdüm. Ya ara ara adasla ben yapayım. Neyse. Böyle gideyim. Kimse yok. Hayır, hayır. Hayır. Bunu adasız. Ya. Anasız. Öldüm. Öldürdüm. Oh, hayır öldü dedim. Ya bu çocuğu öldürsem mi ama? Ya Şerif kim? Şerif'e bak. Öldü. Öldü. Ya ölsün. Şerif siyah. Kim aldı? Öldüm ama ben onu da dedim. Gördüm size. Aa işte. Sesi sesi açıyorum arası. Aa işte. Ay sesi. Aa aa. İşimi yağda ettiniz hepiniz. Dur saniye. Siz, siz işimizi yağda ettiniz. Hastane seçiyorsunuz. Bu çocuk tipine. Ya ben bu bunu seçtim. Arasda. Vesayet. Öldüm ben. İlk seferde katil bendim. Ama öldüm.
Oyu başlasa. Ne oldu? Başım oldu. Nasıl? Masum adam arkadaşlar öldü. Sen düğle kız. Az Hadis bana düğdü. Dövdü. Şerif ben olsaydım keşke. Hmm. Şimdi katili. Kim öldü? Sağ soluma baktı. Yo, yo, sesi duyuyorum ben. Arası ben öldüm. Bu kız da e, katil de şimdi. Oyunda bir sıkıntı oldu. Yine yardım öldü. Kim kim katil? Kim şerif? Aa bu çocuk ama o, o şey de yine şerifti. Ya anasını. Hep önceler. Oha. Oha deli o. Ya anasını. Ya ikisi de. Sessiz ama o. Ya yok. Aa, onu da sıkıntı oldu. Adasa şimdilik de. Ya Adasa. Kardeşim yine oluyor. Ona söyleme Adasa. Adasa yendi onu. Şimdi. Aa, onun siyahsı böyle biz gördük siyah siyah. O cool siyahtı. Ama ya işte o böyle Adasa. Hastane, hastane, hastane. Ya bu oyun bunu seçiyor. Ya bu bu çocuk ünlünü anladık. Siz bunu seviyorsunuz. Ya biz bunu oynadık ya. Oynadık lan o oynadık. Hala bu çocuğu seçiyorsunuz. İstediğim şey seçmiyorsunuz. Çıkayım. Aa şey ben diyeyim. Arasında bir şey benim. Şimdi de hadi bakalım arkadaşlar. Ben şunu tırnağdan ne geçiyor? <gasps> Kim öldü? <gasps> Onu öldürdü. Ya O da çok mutlu. Ben katil oldum, o da öldü. Ben katil oldum mu? No, hayır, o dedim. Ay bu kız. Hep onun adı değil. Anlaşıyorlar. Siyah. Tutsana çocuğu. Şimdi de. Arkadaşlar öyle yine yerde benim oyumu istiyor. Gerçekten. Bu kız e, şey televizyonda oluyor arası arası oyuna çok. Bu yine o çocuk.
Hayır.
Ay hadisi bu da. Öldü ya. Ya. Aa bu kız öldü dedi. Anası da yaptı. Aa. Bu çocuklar kıpırdanmıyordu. Ay bu şey şey olduğu işi böyle sattı da çalışıyor. Yani gitsene.
Anne.
Ay sen sus.
Anne.
Annem yok. Arasında o katil diye bu kız şerif olsun diye anlaşma yaptı. Ben katil oldum da evet oldum. Tabii ki. Ama bu kız korkuyor mu? Evet tabii. Korkuyor. Ama bu da bu kız onu da ana. Aa su ya. Canına kaldı. Ay canım benim ama katile tasıyor. Ben tasayım mı? Hayır. Bak işte. Bat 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 işte işte işte. Arası bir daha da oyu oynayalım git bitti bu oyu. Ben ben şeriftim. Bu çocuk hayalimi bozdu. O şeriftin de katildi. Hep o oldu. Arkadaşlar onlar robotlar şimdi de. Ya bu çocuğu seçti, şerif seçelim. Bunu seçelim. Hadi hepimiz bunu seçin. Bu çocuk her kırık uğradı kısa bizim. Bu çocuk o katildi, şerifti. Kısa bak söyleyeyim ki bu erkek şerifti ne katildi. Siz o kapıda hiç tatlıdı. Bitiyor o. İnsanımsı kapandı.
Ne dedim ben size? Kapattıysa. Hey çocuk hey. Bak bu, bu erkek şey değil mi? Ah. Sen yaptın ha? <gasps> O şerefsiz. Kız ölseyim ama seni de öldüreceğim ya. Hey! Ben buldum. Ben. Ben buldum. Önce ben. Ben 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 ben. Ben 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 ben. Ben buldum önce. Ben. Ben buldum önce. Ben. Siz bu çocuğa oynuyorsunuz değil mi? Şimdi bir yapacağız. Yes, yes, yes. Şimdi bu bir adası. Evet adası. Bir ise çok çık ama işe onu merak siz bir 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 Kırmızı abone Mine adı otur arkadaşlar. Bu iki çocuk da e, kapıdan yolda dört yüz biri. Kendisi iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.